Yapmamış mı? Neredesin gözlük? Hemen buraya gel.
Efendim anne.
Öğretmenin şimdi beni aradı. Ödevini yapmamışsın.
Evet anne, yapmadım çünkü vaktim yoktu.
Bana yalan söyleme, cezalısın. Bütün evi temizle. Git kapıyı aç gözlük.
Neden okula gelmedin gözlük?
Evi temizlemem gerekiyor öğretmenim.
Sen de kimsin? Evimde ne işin var?
Ben gözlüğün öğretmeniyim ve benimle gelmesi gerekiyor.
O hiçbir yere gidemez. Evi temizlemesi gerekiyor.
Bir sorun mu var beyefendi?
Sizce kadını şikayet etmeli miyim?
Burada ne işin var?
Eve birlikte gidelim kızım.
Baba hemen git buradan, benimle dalga geçecekler.
Sıla kızım, karşıya geçmeme yardım eder misin?
Asla olmaz baba, kendi başına geç.
Beni burada mı bırakacaksın?
Ne halin varsa gör baba, ben gidiyorum. Arkadaşlarımla alışverişe gideceğiz baba, bana para verir misin?
Kızım, bütün paramı hastane masraflarına harcadım.
Seni hiç sevmiyorum baba.
Sanırım bayılacağım, kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Saat kaç oldu? Babam nerede kaldı?
Babanın durumu çok kötü. Yolun kenarında bayılmış durumdaydı.
Sizce babamın yanında durmalı mıyım? Evet diyorsanız.